Wembley Stadından canlı yayınımıza başlıyoruz. Ali Kerim Öner hemen yanımızda. Maç boyunca değerli yorumlarıyla bizlerle olacak.
Merhabalar. İki takıma da kendi adıma başarılar diliyorum. Güzel ve keyifli bir mücadele olur inşallah.
Evet, Benfica rakibi Juventus karşısında şans arıyor. Atak devam ediyor. Sert aldı, hakem faulü verdi. Witsel. Matri. Destek bekledi. Topla buluşan Capdevila. Bruno Cesar. Tam ayağa enfes pas.
Kademe yerleşti.
İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. İlerleyemedi. Faul. Ve Dekelye. Vucinic. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Ara pası gol pası olabilir. Top ağlarda gol! Juventus bir sıfır öne geçiyor bu golle birlikte. Kaleyi karşısına aldığında kaleciyi titreten bir oyuncu, hele hele ki teke tek pozisyonda artık rakip için çok geç, klas bir gole imza attı. Mücadelenin ilk golü için çok beklememiz gerekmedi. Erken gelen gol ve skor bir sıfır. Orta pozisyonu. Bir orta. Top dışarıda, korner. Çok büyük bir tehlike atlattılar kale önünde. Bir orta. Dışarı gitti taç.
Marchisio. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Aymar. Maxi Pereira. Witsel. Ara pası. Fakat kaybetti topu. Maxi Pereira. Topla buluşan Saviola. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Bruno Cesar. Ve Capdevila. Bir boşluk yarattı orada. Güzel gördü ortayı. Güzel bir çıkış yaptı ve aldı topu. Dekelye. Etrafına bakıyor. Marchisio. Dekelye. Araya bir pas tehlike yaratır. Yerinde ve zamanında bir müdahale ve uzaklaştırdılar. Pas istemişti, şimdi aldı. Vidal. Matri. Bir golün sahibi gerçekten çok istekli bu maçta. Bruno Cesar. Topla buluşan Capdevila. Aymar. Gol şansı da olabilir. Attı şutu. Ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Benfica beraberlik golünü attı. Nokta atışı bir vuruş yaptı. Tam istediği yere gömdü adeta topu. Harika bir gol. Mücadeleye eşitlik getiren golün ardından santra yapıldı. Bu topla buluşan Dekelye.
Maxi Pereira. Witsel. Dekelye pasın geçmesine izin vermedi. Şimdi Bonucci. Topla çok süratli. Pası aldı. Ve Lichtsteiner. Vidal. Ve Marchisio. Dekelye. Kanatları çok iyi kullanıyorlar. Pas geçmedi. Witsel. Topla ilerliyor. Vidal. Evet, bir asisti var maçta. Matri. Ve Capdevila. Topla buluşan Capdevila. Maçta beraberlik devam ediyor değerli izleyiciler. Ve evet, beş dakika sonra mücadelenin ilk yarısı sonlanacak. Vuruşu gol olmadı. Enfes bir ara pasıyla net pozisyon yakaladı ancak vuruşunda top ağlarla buluşmadı. Ceza sahasını ortaladı. Şöyle bir baktı kaleye. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. İleri oynadı. Pası Vučinic'e doğru. Bruno Cesar. Pası aldı. Şimdi Vidal. Vurabilir. Şut. Affetmedi ve gol, gol, gol. Rahat bir nefes aldırdı bu gol.
Topla birlikte böylesine hızlı bir depar atabilecek çok az oyuncu var. Adeta sürat makinesi gibi. Bir de o koşunun üzerine gidip golünü atıyor. Diyecek bir şey yok.
Metrelerce depar attı, savunmayı bakkala gönderdi ve estetik bir vuruşla golünü attı. Fark bir gol, skor avantajını sağladılar ama en tehlikeli skorlar da özellikle bir farklı olan skorlar. Ayağa kısa paslarla atak hazırlığındalar. Çok klas bir pas. Şut ve gol! Buram buram kalite kokan bir gol. Artık maçta eşitlik var. Skor tabelası beraberliği gösteriyor değerli izleyiciler. Bu gol takımı tekrar maça ortak etti. Nefis bir ara pası sarkıttı. Savunmanın arkasına bu pası tamamlayan harika bir şut ve topu ağlarla buluşturdu.
Ve düdükle birlikte ilk yarı sona eriyor. dört gol izledik ilk yarıda ama beraberlik devam ediyor. İkinci yarıda dengeler değişecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet, ikinci yarı başladı. Benfica rakibi Juventus karşısında şans arıyor. Barzagli topla buluştu. Şimdi Matri. Lichtsteiner. Orta şansı. Yerden uzattı ortayı. Kaleci çok iyi yer tuttu. Ortayı hiç zorlanmadan aldı. Yannick Jalo. Maxi Pereira. Pas istemişti, şimdi aldı. Bruno Cesar. De Ceglie ortaladı. Rastgele bir vuruşla tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar topu. Ve Aymar. Şimdi Marchisio. Vucinic. Atak devam ediyor. Vucinic. Matri. Vucinic. Şut pozisyonunda. Şut! Son bir hamleyle kurtardı şutu kaleci, gole izin vermiyor. Devleşti kalesinde adeta. Şimdi ortaladı. Tehlike uzaklaştırıldı. Zamanında bir müdahale geldi. Topla buluşan Aymar. İkinci yarının ilk on beş dakikası geride kaldı. Gol pozisyonunda. Savunmanın arasına pas düşündü. Yardımcı kaldırmıştı bayrağı. Orta hakem şimdi gördü ve çaldı düdüğü, offside.
Vidal ileri oynadı. Topla buluşan Lichtsteiner pas için boşluk arıyor. Düdük geldi. Evet, taç. Teknik direktör bir kez daha yedek kulübesine döndü. Bir değişiklik daha yapılacak. Bruno Cesar topla ilerliyor. Uzun top ters kanadı. Şimdi Aymar, Rodrigo, Marchisio, Vucinic. Topla buluşan Felipe Melo. Taç çizgisine paralel bir koşu yaptı. Matri. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Kanattan müthiş bir atak başlattı. Bruno Cesar. Evet, kanat değiştirme düşüncesi başarılı, atak diğer kanatta. Chiellini. Mücadelede yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Ve Aymar. Bruno Cesar. Ve Capdevila. Şimdi Aymar. Garay. Topla buluşan Capdevila. Rodrigo. Attı şutu. Oo, tam zamanında girdi araya ve atağı kestiler. İki takımda da değişiklik yapılacak. Şimdi ortaladı. Sert bir kafa. Çok önemli bir şans harcadı. Atak savunmayı geçemedi. Uzaklaştırıldı top. Marchisio. Pas hedefi buldu. Aradan bir pas düşüncesi. Defansın müdahalesi sonucunda top taca çıkıyor.
Organizasyon başarılı. Savunmanın arasına pas düşündü. Kötü pas kestiler. Etrafına bakıyor. Orta kafayla değil, kalecinin eldivenleriyle buluştu. Witsel. Maxi Pereira. Son bir şans belki de. Ortası içeriye. Capdevila.
Süre çok azaldı. Son ataklar bunlar.
Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Dikine uzun bir top. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. Mücadeleden bir galip taraf çıkmadı ancak oynanan futbol.